Bu soru iki bin yirmi iki bin yirmi bir güz döneminin üçüncü ödevinin ilk sorusu. Burada bir takım bilgiler verilmiş bize. Bir de kod parçası verilmiş. Ee, A şıkkında fiziksel adreslerin kaç bit olduğunu soruyor. Kaç bit olabileceğini soruyor daha doğrusu. Burada bakmamız gereken tek şey sanal adreslerin otuz dokuz bit genişliğinde olduğu. Bir de sayfa boyutu. Bildiğiniz üzere sanal adresleri şu şekilde parçalıyoruz. Ee, sanal adresleme uygulandığında daha doğrusu adreslerimiz şu şekilde parçalanıyor. Buraya sayfa e, eki, bu durumda on iki bit. Çünkü dört kilobayt sayfa boyutumuz var. Buraya da e, sayfa numarası. Bu sanal adres için düşündüğümüzde bu sanal sayfa numarası oluyor. Burada yirmi yedi bit. Şimdi sistemde fiziksel adres genişliği on iki bitten büyük olmak zorunda. on iki bitten büyük olduğu sürece otuz iki bite kadar kaç bit olduğunun bir önemi yok. Pardon, otuz dokuz bite kadar. Çünkü sanal adreslerimiz otuz dokuz bit genişliğinde ve otuz dokuz bitlik sanal adresleri örneğin kırk bit fiziksel adrese eşlemeniz mantıksız. Çünkü fiziksel adres uzayınız sanal adres uzayınızdan daha genişse bazı fiziksel adresleri işlemciniz adresleyemiyor demektir. Yani kullanamadığınız bellek alanı var demektir fiziksel olarak. Yani fiziksel adresler, fiziksel adresleri kısaltması olarak F A yazıyorum buraya. on iki ile otuz dokuz bit genişliğinde olabilir. B şıkkında kaç tane fiziksel ve sanal sayfa vardır diye soruyor. Biz az önce fiziksel adreslerin kaç bit olabileceğini hesaplamıştık. Fiziksel adresler on iki ile otuz dokuz bit arasında olmak zorunda. Ee, bu da fiziksel sayfa numaralarını, yani bu on iki bitin, daha doğrusu fiziksel adresi oluşturan bitlerin on iki tanesi sayfa offsetini, sayfa ekini belirlediği için fiziksel sayfa numaralarımız iki üzeri sıfır ile ya da gerçek sayfa numaralarımız iki üzeri sıfır ile iki üzeri otuz dokuz eksi on iki, yani şu sıfırı aslında on iki eksi on iki olarak hesapladım. Bu aralıkta olmak zorundalar. Neden iki üzeri? Çünkü fiziksel sayfa numaramız yirmi yedi bitle sıfır bit arasında olabilir. Ee, bu yüzden bu yirmi yedi bitin ve sıfır bitin gösterebileceği değerler bu aralıktadır. Sanal sayfa numaraları ise burada sanal adreslerin otuz dokuz bit genişliğinde olduğunu biliyoruz. Sa- sayfa ekinin de on iki bit olduğunu biliyoruz. O yüzden yirmi yedi bit olması lazım. Yani sanal sayfa numaralarının genişliği. Yani iki üzeri yirmi yedi tane sanal sayfa var. C şıkkında bu kod parçası çalıştırıldığında ön bellekteki bulma oranının kaç olacağını soruyor. Şimdi burada önce bir iki, iki tane dizimiz olduğunu görebiliyoruz. A ve B dizilerinin. Bunlara nasıl erişildiğine bakacak olursak şöyle bir örüntü çıktığını görüyoruz. Öncelikle X ve Y birden başlıyor. A'nın birinci satırının birinci sütununa erişiyoruz. Bunları iki boyutlu array olarak düşünürsek.
Sonra A'nın ikinci satırının ilk elemanına erişiyoruz. Sonra A'nın ilk satırının ikinci, birinci elemanına, ikinci elemanına erişiyoruz. Sonra yine A'nın birinci satırının bu sefer ilk elemanına, sonra um, üçüncü elemanına erişiyoruz. Sonra B'ye erişiyoruz. B'nin ikinci satırının ikinci elemanına erişiyoruz. Burada bu şekilde devam ediyor. Şimdi bunların adreslerini bulmaya çalışalım. Ön bellekte bulma oranını hesaplamak için bunların hangi bizim ön belleğimizde nereye maplediklerini bulmamız lazım. İlki için şunu biliyoruz. Bu arada array'lerle ilgili. Her bir boyutunun bin yirmi dört elemandan oluştuğunu biliyoruz. Yani bunu bir tablo olarak düşünürsek veya bir iki boyutlu dizi diyebilirsiniz. Şu eksende bin yirmi dört eleman, bu eksende de bin yirmi dört eleman var. Ve her eleman dört byte. Neden? Çünkü bunlar bir tam sayı, bir integer. Integer'lar dört byte, aksi söylenmediği takdirde. O yüzden aslında bu tablonun veya bu iki boyutlu array'in her satırı dört kilobyte büyüklüğünde. Neden? Çünkü bin yirmi dört çarpı dört, dört bin doksan altı ediyor. Bundan sonra şöyle hesaplayabiliriz A bir birin adresini. Şu satıra işaret ediyor. Yani ikinci satıra işaret ediyor. Yani aslında dördüncü, dört bin doksan altıncı byte oluyor ikinci satır. Neden? Çünkü ilk satır dört bin doksan altı byte, sıfırdan başlıyor adresler. dört bin doksan altıncı byte'a erişiyor. Artı bir, yani bu satırın ikinci elemanına eriştiği için dört byte daha ileri gitmesi gerekiyor bu adresin. Ben şu an A'nın sıfırıncı adresten başladığını varsayıyorum. B'de A nerede bitiyorsa orada başlıyor. Bunu da hesaplayabiliriz. Ee, bin yirmi dört, bin yirmi dördüncü elemanın dört bin doksan altıncı byte'a işaret ettiğini biliyoruz. Yani aslında her satır dört bin doksan altı byte tutuyor. dört bin doksan altı iki üzeri on iki. iki üzeri on ikiden de bin yirmi dört tane olacağı için, yani bunu iki üzeri on ile çarparsak iki üzeri yirmi iki eder. B'nin başlangıç adresi iki üzeri yirmi iki. Bunun şu an için çok bir önemi yok. A bir bir, A bir birin adresini ikilik tabanda yazmayı deneyeceğim şimdi. Sağdan başlarsam bunun dördüncü byte'a işaret ettiğini söylemiştik. Şu şekilde. En anlamsız bitleri adresin böyle olmak zorunda çünkü şu dört demek. Sonra bir sürü sıfır. Bunların hepsini yazmayacağım. En son sayfa genişliği bittiğinde, yani sayfa eki bittiğinde dört kilobayt'a doldurduktan sonra biz A'nın her bir satırının dört kilobayt olduğunu söylemiştik. Yani A'nın her bir satırı bir sayfa ediyor. Birinci satıra eriştiğimiz için, yani sıfırdan başladıkları için, ikinci satıra eriştiğimiz için sayfa offsetinden sonraki ilk bit bir olmak zorunda. Sonrası sıfır olacak. Burada kaç tane sıfır var? Sayfa offsetinin on iki bit olduğunu biliyoruz. dört tanesini yazdık. sekiz tane sıfır var. Bir sonraki adres, sağ tarafta değişen bir şey yok. Burası aynı. Sol tarafta ikinci satıra eriştiğimiz için, daha doğrusu üçüncü satıra eriştiğimiz için sıfır bir sıfır. Burada yine burada bir şey değişmiyor. sıfır sıfır sıfır. Burada sıfır sıfır bir ama bu sefer sağ taraf aynı değil. Sağ tarafın en anlamsız üçüncü biti sıfır olacak bu sefer. Çünkü birinci satırın, daha doğrusu ikinci satırın ilk elemanına erişiyoruz. Yani her şey sıfır.
Sonra yine aynı satır. Bu sefer sekizinci byte'a, yani üçüncü elemana erişiyoruz. Onun için şu bit bir oluyor. Bunlar sıfır. Bir de B dizisinin B dizisinin ilk satırının ilk elemanın ikinci satırının ikinci elemanına erişiyor. Burada da şurası sıfır sıfır bir ve burada da bir sıfır sıfır. Şimdi bu adreslerin ön belleğe nasıl eşlendiğini bulmaya çalışacak olursak, önce ön belleğimizde kaç veri öbeği var onu bulmamız lazım. Şimdi sayfa boyutunun dört kilobayt olduğunu ve S Ö ile veri ön belleğine aynı anda erişebildiğimizi biliyoruz. Bu da şu demek oluyor. Ön belleğin her bir yolu dört kilobayt boyutunda olmak zorunda. Eğer ön belleğin her bir yolu dört kilobayt ise ve veri öbekleri altmış dört byte ise kaç veri öbeği vardır? Şu şekilde bulabiliriz. dört kilobayt yani iki üzeri on iki bölü iki üzeri altı yani altmış dört byte. iki üzeri altı da iki üzeri altı ediyor. Yani iki üzeri altı tane veri öbeği var her bir yolda. Bu da aslında iki üzeri altı tane satır var demek. Yine iki üzeri altı satır olduğu için ve altmış dört byte veri öbeği olduğu için biz adreslerimizi şuradan ayırarak bu tarafı satır numarası, bu tarafı öbek iki diye gösterebiliriz. Şimdi burada baktığımızda ilk iterasyonda şöyle bir örüntü var. Bütün, öncelikle bütün hepsi aynı satıra işaret ediyor. Ee, bu erişimlerin hepsi aynı satıra denk gelmiş. Bu da şu demek, yollu ön belleğimiz olduğu için e, burada farklı etiketlere sahip adreslerin en fazla ikisini ön bellekte tutabileceğiz demek. Şimdi en başta hiçbiri ön bellekte yok. Dolayısıyla ilk A bir bir geldiğinde bu ön bellekte bulamayacak. Sonra A iki bir geldiğinde etiketi farklı olduğu için bu da bulamayacak. Sonra A sıfır bir geldiğinde yine bulamayacak. Şimdi A sıfır geldiğinde bu önceden gelen ikisinden birini çıkarmamız gerek. Burada en son e, kullanılma, uzun zaman en uzun zamandır kullanılmayanın çıkarılacağını varsayabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum şu an. Yani A bir bir çıkıyor A sıfır birin gelmesiyle. Sonra A bir sıfıra erişmeye çalıştığımızda yine bulamıyoruz. Çünkü A bir biri çıkardık A sıfır biri getirerek. Yani bunu getirerek bunu şutlamış olduk. Sonra A bir ikiye erişiyoruz. Bu sefer buluyoruz çünkü daha demin A bir sıfıra erişmiştik ve A bir sıfır ile A bir iki aynı veri öbeğinde. Niye? Çünkü veri öbekleri altmış dört byte genişliğinde ve aynı satırdaki iki elemana erişiyoruz ve bu iki eleman arasında sekiz byte var. Yani aynı veri öbeğindeler. Sonra B bir bire erişiyoruz. B bir bir de yok. Çünkü şu an burada göremediğimiz üzere şuradaki anlamlı bitlerden birisi A'nın anlamlı bitlerinden farklı. Neden? Çünkü bunlar farklı array'ler ve bellekte farklı yerdeler. Yani şu B'nin iki üzeri yirmi iki ile B'nin adresi iki üzeri yirmi iki olduğu için başlangıç adresi. Buradaki anlamlı bitlerden birinin, burada göremediğimiz bitlerden birinin bir olmasını bekliyoruz. O yüzden etiketi A'nın etiketlerinden farklı. Bu da ön bellekte bulunamıyor. Şimdi devam ettiğimizde A'nın ikinci satırının üçüncü elemanına erişeceğiz. Bunu tekrar yazıyorum. Zaten yukarıda yazmıştır. sıfır sıfır bir. Satır numarası sıfırlardan oluşuyor. altı tane. Sonra öbek eki var. Bunu buradan kopyalarsak sıfır sıfır bir sıfır sıfır olacak. Bunu az önce getirmiştik şurada. Daha doğrusu şöyle. Sonra onun üstüne B'nin veri öbeğini getirdik. B array'inden bir veri öbeği getirdik. Ee, bunu çıkarmamız gerekmedi dolayısıyla. Çünkü başka bir veri öbeği daha getirmeden bu elemana erişmiş olduk tekrar. Ee, bu elemana erişerek daha doğrusu aynı veri öbeğine tekrar erişmiş olduk. Yani bu ön bellekte vardı, o yüzden bunu ıskalamadık. Bu ön bellekte bulundu. Sonra A iki bir, bu farklı bir veri öbeği ve farklı bir etiketi var. Bu artık yok ön bellekte, o yüzden bulunamayacak. A sıfır bir aynı şekilde bulunamayacak. Çünkü aradan bir sürü veri öbeği geçti ve üstüne yazıldı bunların. Yani bunlar sıfır bir değil. Bu iki iki, bu sıfır iki. Sonra A bir, bir, A bir, A bir bir geldi. Bu bulunamayacak çünkü getirdi, şu iki getirdiğimiz veri öbeği bunun üstüne yazmış olacak. Bu da bulamadı ama bu sefer bu bulacak. Bu örüntü şuraya kadar devam ediyor. A bir on beş olana kadar devam ediyor. Ee, şurayı silip tekrar yazıyorum. Daha şunu da renklendireyim. A bir on beş olunca döngünün başında A bir on beş olduğu zaman bunu yine buluyoruz ön bellekte. Çünkü az önce en son A bir on beşe şey erişmişti. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Buradan bayağı zaman geçti. Bir döngünün sonunda A bir on beşe eriştik. Sonra tabii ki B'ye de erişiyoruz. Burada da var. Burada da bir B'ye erişim var. Bu da ön bellekte bulamıyor. Ön bellekte B'yi asla bulamıyoruz. Sonra diğer döngünün tekrar başına geldiğimizde diğer iterasyon A bir on beşe erişiyor ve buluyor. Sonra A iki on beş bulamıyor. A sıfır on beş bulamıyor. A bir A birin bu sefer on dördüne erişiyoruz. Bunu yine bulamıyoruz çünkü gönderdik. Bu ikisini getirerek bunu gönderdik. A bir on altıya erişiyoruz. Bu sefer bunu da bulamıyoruz. Neden? Çünkü bu yeni bir veri öbeği. on altıncı elemana eriştiği için A'nın on altıncı elemanına eriştiğimizde e, buradaki şöyle düşünürsek e, adreslemeyi, buradaki bitlerden birini bir yapmış olduk ve ilk defa ön bellekte sıfırıncı satır dışında bir satıra erişmiş olduk. O yüzden bu veri şu an elimizde yok. O yüzden bu ön bellekte bulunamadı. Şimdi az önceki örüntüyü tekrar buraya yazarsak böyle bir şey olduğunu görüyoruz. Önce A bir bire erişiyor ve bulamıyor. A iki bire erişiyor, bulamıyor. Bu şekilde devam ediyor. Buraları az önce göstermiştik. En son A bir on beşe geldiğimizde buluyoruz. Sonra A iki on beşi bulamıyoruz. Yine normal aynı şekilde devam ediyor. A bir on dördü bulamıyoruz. Çünkü A iki on beş ve A sıfır on beş onun yerine yazıldı. Sonra A bir on altıyı getiriyoruz. Bu önceki örüntülerden farkı A, X, Y artı bir erişimi normalde aynı veri öbeğine erişiyordu. Burada bir sonraki veri öbeğine eriştiği için bu elemanı ön belleğe getirdik ve başka bir satıra yazdık. Bu yüzden bulamadık. Sonra B bir on beşe erişiyoruz ve B, B array'i asla bulunamıyor. Çünkü her zaman A array'inden bir veri öbeği gelip B'nin yerine yazmış oluyor. B'ye tekrar erişti, erişene kadar biz. A bir on beş olduktan sonra A bir on altı oluyor. Burada da örüntüde bir farklılık olduğu için yazdık. A bir on altıya geldiğimizde buluyoruz. Normalde olduğu gibi. Çünkü A bir on altıya daha yeni eriştik. Bu satırda, bu satıra en son getirdiğimiz veri, ön belleğin bu satırına getirdiğimiz veri A bir on altı. Sonra A iki on altıya erişiyoruz ve herhangi bir şeyin üstüne yazmıyoruz. A sıfır on altıyı getirdiğimizde A bir on altının üstüne yazıyoruz. A bir on beş geldiğinde bu olağan dışı bir durum. Şu ana kadar görmediğimiz bir şey. Buluyoruz bunu. Çünkü bir önceki satıra, yani ilk satıra veri ön belleğindeki yazdığımız son veri şu A bir on dört erişimi en son bir önceki satırı e, değiştirdi diyebiliriz. Daha doğrusu A bir on dörtten sonra aynı satıra gelen sadece B bir on beş var ve bu başka bir veri öbeğini buradan çıkardı. Yani en son bir önceki öbekte, yani sıfırıncı öbekte A bir on dört ve B bir on beş duruyor. Yani A birin ilk, ilk altmış dört byte'ı ve B birin ilk altmış dört byte'ı duruyor. O yüzden A bir on beşe burada eriştiğimizde bunu buluyoruz. Sonra A bir on yediyi bulamıyoruz. Çünkü A sıfır on altı bunun üstüne yazdı. B bir on altıyı zaten bulamıyoruz. Asla da bulamayacağız. B array'inin herhangi bir elemanını. Şimdi buraya baktığımızda burada birkaç çeşit örüntü var. En sık rastlayacağımız bütün programın çalışması boyunca şu örüntü. Yani ilk elemana eriştiğimizde buluyoruz. İkinciyi bulamıyoruz. Üçüncüyü, dördüncüyü bulamıyoruz. Beşinciyi ve altıncıyı bulamıyoruz. Bunun gibi kaç tane olduğunu bulmamız lazım. Sonra bir de şu örüntü var. Burası ve burası. Bundan toplam kaç tane olduğunu bulabiliriz. Bu sadece veri öbeklerini atladığımız zaman oluyor. Yani şunu demek istiyorum. Mesela A bir on beşten A bir on altıya geçiş arasında oluyor. Başka şekilde şurada da olacağını öngörebiliriz. A bir otuz birden A bir otuz ikiye geçene, e, geçerken. Çünkü veri öbeklerini, e, veri öbekleri arasında değişiklik yaptığımızı düşünebiliriz. E, veri öbekleri arasında geçiş yaptığımızı düşünebiliriz. Bundan kaç tane var diye sorarsak bin yirmi dört eleman geziyoruz toplamda ve bir veri öbeğine on altı eleman sığıyor. Her bir satır için böyle bir oran var. Yani bu iki üzeri on bölü iki üzeri dörtten iki üzeri altı, o da altmış dört tane bu olayla karşılaşacağız. Bir satırı gezdiğimizde. bin yirmi dört tane satır olduğu için cevap, az önceki küçük soruya vereceğimiz cevap şu şekilde. bin yirmi dört çarpı altmış dört, bu artık iki üzeri on, iki üzeri on altı ediyor. Bunu şimdilik böyle bırakabiliriz. Şuna kaç kere rastlayacağımız daha önemli bir soru. Bu kodda her satıra erişim şu şekilde gerçekleşiyor. Önce A bir, yani ilk satırın ilk elemanına eriştik. Böyle devam ediyoruz. Yani A birin ikinci elemanına erişiyoruz. Ve, e, ve bunun etrafındaki elemanlara da erişiyoruz tabii ki. Burada anlatmak istediğim döngünün ilk, e, ilk satırındaki kodun ne yaptı? A birin birinci elemanına erişiyor. A birin ikinci elemanına erişiyor. Daha doğrusu bu ikinci eleman, bu üçüncü eleman oluyor. En son A birin bin yirmi üçüncü elemanına erişecek. Çünkü n eksi bire kadar gidiyor ve n bin yirmi dört. Şimdi, şimdi A bir bir ile A bir on beş arasında kaç kez bu böyle bir şey yaşanacak? Buna bakacak olursak bunu şöyle hesaplayabiliriz. A bir ikiden başlıyor aslında bu ve en son A bir on dörtte yaşanıyor bu örüntü. Burada bunun on üç kez tekrar ettiğini görebiliyoruz. Sonra A bir on altı ile A bir otuz bir arasında bunu gözlemleyeceğiz. Bunu da şu şekilde düşünebiliriz. Aslında bu on yediden başlıyor ve burası otuz olana kadar devam ediyor. Bunu da hesaplarsak on dört kez olacak. Şimdi bu aynı şekilde bu on dört, bu örüntüyü biz dizinin satırının sonuna gelene kadar on dörder kez tekrarladığını göreceğiz. Şimdi bundan önce bir kez on üç defa gözlemledik. Sonra veri öbeği, gezdiğimiz veri öbeği eksi bir kadar, o eksi bir buradan geliyor. on dört kez olduğunu gözlemleyeceğiz bu örüntünün. Yani kaç veri öbeği geziyorduk? altmış dört tane. altmış üçünde şunu göreceğiz. Birinde de bunu göreceğiz. Şimdi bu örüntüde bulma oranı kaç? Hatta kaç kez buluyor, kaç kez bulamıyor diye bakarsak.
iki kez bulduğunu, dört kez bulamadığını görüyoruz. İki kez buluyor, dört kez bulamıyor. Ve bundan toplamda on dört çarpı altmış üç artı on üç tane var. Şu kez yani bu, bu çarpı iki tane ön bellekte bulma yine aynı değer çarpı dört tane bulamama var. Bir örüntümüz daha vardı, o da şu ikisi birlikte. Bundan altmış dört tane var diye konuşmuştuk daha önceden. Ama bu en son, son iki, daha doğrusu altmış dört tane veri öbeği olmasına rağmen veri öbekleri arasında geçişte olduğu için bu sadece bundan altmış üç kez olacak. Yani burada şunu demek istiyorum. A bir bin yirmi üçe geldiğimizde A bir bin yirmi dörde geçmiyoruz. O yüzden bunu biz altmış üç kez gözlemleyeceğiz. Bu örüntüde ne var? Ee, toplamda bir, iki, üç tane bulma ve dört, beş, dokuz tane de bulamama var. Bunu da altmış üç kez çarpı bin yirmi dört kez gözlemleyeceğiz. Burada da ben bunu bin yirmi dört ile çarpmayı unuttum. Yani toplam aslında bulduğumuz önbellekte bulma sayımız çok uzun bir işlem olacak ama çarpı bin yirmi dört çarpı iki artı altmış üç çarpı üç çarpı bin yirmi dört. Evet. Bu bulma sayımız. Şimdi buna A, de, A diyorum şu an. A artı bulamama sayımız da bizim. Yani şu işlem toplamda bulma oranını verecek. Bu da on dört çarpı üç artı on üç artı altmış üç çarpı dokuz çarpı bin yirmi dört. Bulma oranımızı bu şekilde hesaplayabiliyoruz bu soru için. D şıkkında kod parçasının E S Ö'de bulma oranını soruyor. Burada faydalanacağımız birkaç bilgi var az önce keşfettiğimiz. Birisi A'nın satırlarının dört kilobayt olduğu. Sayfalarda dört kilobayt olduğu için aslında bir satırın bir sayfaya sığdığını görebiliyoruz burada. Şimdi erişim örüntüsüne bakacak olursak bu döngüde erişim örüntüsünü etkin sayfalar önbelleği cinsinden inceleyecek olursak şöyle bir şey diyebiliriz. Burada önemli olan, bizi ilgilendiren kısım artık e, hangi sütuna erişildiği değil, hangi satıra erişildiği. Yani bu kısımlar bizi ilgilendiriyor daha çok. Başlangıçta x'inci satıra, yani x'inci e, sayfaya erişilecek. Sonra yani A'nın x, x'inci sayfası. Sonra A'nın x artı birinci sayfası. Hatta bunlara x demeyelim. Bunlara değerlerini verelim direkt. Yani birinci sayfa, ikinci sayfa, sıfırıncı sayfa. Sonra iki kez birinci sayfalara erişilecek. Burada da B'ye erişeceğiz. B'nin ilk sayfasına. Bu örnekte de B'yi asla bulamayacağız. Buradan B diyorum o yüzden. Şimdi şu ilk iterasyon tamamlandığında biz bunu bulamamış olacağız. Bunu bulamadık. Bunu da bulamadık. biri getirmiştik ve üç elemanımız var etkin sayfalar önbelleğinde. O yüzden biri bulduk iki kez. Sonra B'ye eriştik, bulamadık. B'ye eriştiğimizde bunu çıkarıyoruz. Çünkü en uzun zamandır erişmediğimiz eleman o. Yani ikinci döngünün başlangıcında, yani de birinci iterasyonun bitiminde etkin sayfalar önbelleğindeki üç elemanımız şu şekilde. En başta biri getirdik. Sonra aslında ikiyi getirmiştik ama B ile onun üstüne yazdık. Sonra iki. İkinci iterasyona başladığımızda yine bir, iki, sıfır, bir, bir, B olacak. Burada bir var, sorun yok. iki, o da var. sıfır yok. En uzun zamandır B'ye erişmiş, B'ye erişmemiştik. O yüzden sıfırı bulamadık ama getirip bunun üstüne yazacağız. Sonra biri bulduk, B'yi bulamadık. Bu sefer en uzun zamandır erişmediğimiz iki olduğu için B'yi ikinin üstüne yazacağız. Yani bunun sonunda da şöyle bir şekil olacak. bir, sıfır, B. Tekrar başlayacağız. bir, iki, sıfır, bir, bir, B. biri bulduk. ikiyi bulamadık. sıfırın üstüne yazacağız. sıfırı bulamadık. B'nin üstüne yazacağız. biri bulduk. biri her zaman buluyoruz. B'yi bulamadık. Şu B değil, şu sıfır. B'yi bulamadık. En son ikiye erişmiştik. En eskiden ikiye erişmiştik. O yüzden B'yi tekrar bunun üstüne yazıyoruz. Bunun sonunda ne oluyor? bir, bir B, sıfır. Bir daha yapacağım şimdi. bir, sıfır, bir, bir B. Bu sırada aslında J'nin arttığını düşünebiliriz biz. Şimdi biri yine bulduk. ikiyi bulamadık. sıfırın üstüne yazacağız. sıfırı bulamadık. B'nin üstüne yazacağız. birleri buluyoruz. B'yi bulamadık. Bu sefer de ikinin üstüne yazacağız. Şurada ne oldu? bir, bir, sıfır, B. Buraya geldi aslında geri. Yani burada bir örüntüyü yakaladık. Bu örüntü içerideki döngü bitene kadar devam edecek. Yani içerideki döngü bir kez J n eksi bire ulaştığına, ulaşana kadar bu şekilde devam edecek. Sonrasında bir şeylerin değişebileceğini öngörebiliriz. Çünkü sayfalar arasında geçiş yapıyoruz. Yani x'in değerini artırarak sayfalar arasında geçiş yapıyoruz. Ona bakalım. Şimdi y'nin n eksi iki olduğu iterasyonda olduğumuzu düşünürsek. Bu iterasyonda yine şunlara erişeceğiz. Son durumda bu değerler, buradaki değerler yine etkin sayfalar ön belleğinde olacak. Şimdi içerideki döngü tamamlandı. Dışarıdaki döngü x bir arttı. O yüzden artık ikiye, üçe, bire, ikiye, ikiye ve b artı bire, yani az önce eriştiğimiz b'nin sayfalarından bir sonraki sayfaya erişiyoruz. Burada az önceki örüntü geçerli sol tarafta. Buradaki örüntü devam ediyor. Yani önce bulacak, sonra iki kez bulamayacak, sonra iki kez bulacak, sonra bir kez daha bulamayacak. Şimdi burada biz ikiye baktığımızda ikiyi bulamıyoruz. Ve bunu en son eriştiğimiz elemanın yerine getirmemiz lazım. Burada en son eriştiğimiz eleman sıfır. ikiyi buraya getiriyoruz. üçü yine bulamıyoruz. üçü de birin yerine getiriyoruz. Sonra biri buluyoruz. ikiyi buluyoruz. biri bulamıyoruz. biri b'nin yerine getiriyoruz. ikiyi buluyoruz. B artı biri bulamıyoruz. Onu da üçün yerine getiriyoruz. B artı bire ben B demeye devam edeceğim. B'yi asla etkin sayfalar ön belleğinde bulamayacağız zaten. B'nin herhangi bir sayfasını. Burada son durum şu. B, iki, bir. Sonra yine aynı şekilde erişmeye devam ediyor. Burada ne olacak? ikiyi bulacak. üçü bulamayacak. birin yerine getirecek. Bu sefer yine biri bulamayacak. <clears throat> B'nin yerine getirecek. ikiyi bulacak. B'yi bulamayacak. üçün yerine getirecek. Burada son durum ne oldu? bir, iki ve B. Bir kez daha çalıştıralım. ikiyi bulacak. üçü bulamayacak. Bunu birin yerine koyacak. biri bulamayacak. B'nin yerine koyacak. ikiyi buldu. B artı biri bulamadı. O yüzden üçün yerine koydu. Burada da artık bir örüntünün tekrar izlemeye devam ettiğini görebiliyoruz. Aynı örüntünün. Burada B iki ve bir. Yani şu ikinci indisteki elemanla birinci indisteki elemanın yer değiştirmesi gibi. Sıfırıncı indisteki. Az önceki örüntüyle aynı aslında. Burada olduğu gibi. Buradan sonra artık e, hesaplayabiliriz etkin sayfalar ön belleğindeki bulma oranını. Şimdi bir hesaplamayı deneyelim bunu. Burada en sık gördüğümüz örüntü bu şekilde. Bu kaç kez çalışacak? Şimdi istisnai durumlar dışında, yani dışarıdaki döngüdeki değişken bir arttığı durumlarda şurası, bu durumu gözlemleyeceğiz bir kez ve en başında program çalıştığında ilk başta şöyle bir buradaki gibi bir örüntü olacak. Şimdi bu en sık gördüğümüz, yani şu en sık gördüğümüz örüntüden kaç tane var? Az önce dedik istisnai durumlar dışında, yani en baştaki x'in ve y'nin bir olduğu ve x'in bir, y'nin iki olduğu durum dışında. Bunun dışında x'in bir, y'nin bin yirmi iki, x'in iki, y'nin yine bin yirmi iki olduğu durumlarda, yani x'in bir artacağı durumlarda burada olan şeyi gözlemleyeceğiz bir kez. Bunun dışındaki tüm durumlarda bunu gözlemleyeceğiz. Burada ne oluyor? altı tane erişim var toplamda. üç kez buluyor, altı kez, üç kez bulamıyor. Kaç tane böyle durum var? Bu döngü kaç kez toplamda dönecek? N bin yirmi dört, x bir olduğu için yani bin yirmi üçe kadar artacak bu. O yüzden bin yirmi iki kez dönecek bu toplamda. Şurada küçüktür olduğu için. İçerideki de aynı şekilde. bin yirmi iki şeyden bahsetmiştik. Her döngü bittiğinde, her içerideki döngü bittiğinde bunun olacağından bahsetmiştik. O yüzden içerideki döngünün sayısından bir çıkarabiliriz. Bir de en başta şu iki durumdan bahsetmiştik. Bunun sayısını çıkaracağız. Bu kadar kez üç defa bulacak, üç defa da bulamayacak. Sonrasında bunu şuraya taşıyalım. En başta gözlemleyeceğimiz duruma bakarsak iki kez buluyor, iki kez daha, altı kez buluyor. Toplam on iki erişim var. Yine bir bölü iki oldu aslında. altı kez buluyor, altı kez bulamıyor. Sonra bir de toplamda bin yirmi iki kez gözlemleyeceğimiz şu durum var. Bunda da dört kez bul- bulamıyor, iki kez buluyor. Yani şöyle iki kez, şurada üç. Burada da bir tane bulamama var. yirmi iki çarpı iki. Tabi bulma oranı olmadı. Bu hesapladığım şu an bulma bölü bulmama oranı oldu. Yine şuna A dersek, paya A dersek bu işlemdeki. Buraya da A'yı eklersek bu bizim bulma oranımız olur. Bu sorunun cevabı bu şekilde.